Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videomu çekeceğim. Yeni aldığım oynayacağız. İsmim Buse.
Ben de Onurhan, Buse'nin babasıyım. Bugünkü oyunumuzun adı nedir canım?
Zingo bu içindeki aleti Zingo maket.
Zingomatik. İçinde şöyle arkadaşlara ben göstereyim.
Kartlar var.
İçinde pullar var. Bunlar çok yaşa.
Çok yaşa.
Bunlar ayrı geliyor ve içine koyuyoruz. Başka neler var?
Şöyle kartlarımız var.
Tamam. Bu kırmızı ve yeşilin anlamı nedir?
Biri yor, biri kolay.
Biri zor, biri kolay. Kaç kart çıkıyor içinden?
Artı kart çıkıyor.
altı kişi oynayabilir aynı anda demek ki.
Evet.
Şimdi biz bir oyun oynayalım.
Ben...
Şu dediğim gibi bu pullar ayrıca geliyor. Zingomatik'in içine yerleştiriyoruz.
Hayır efendim. Hayır. İçi, içinde de diyorlar.
Sen doğruyu söyle.
İç, oyuna hemen başlayabiliyorsunuz.
Hazır geliyormuş. Peki.
Sa- sadece kutuyu çıkartıp içindekileri açmanız gerekiyor.
Tamam. Teşekkür ederim. O zaman Zingomatiği sen mi kullanmak istersin bu el?
Ben, ben,
Tabii ki. Buyurun. Sen kırmızıya çevirmişsin. Kırmızıyla mı oynayacağız?
evet.
Kırmızıyla oynayalım. Şimdi arkadaşlara göstereyim. Burada gördüğünüz gibi Zingomatik'ten çıkıyor. Bunlar kimin kartındaysa o yüksek sesle onu söylüyor. Zaten hem yazı hem de şekil olarak mevcut. Her yaş çocuk için uygun. Kalp dedim ve kalbi aldım. Şimdi
Ben verdim pardon da saat.
bu arada ben kendi kartımı size göstereyim. Ben bunları bekliyorum. Tombalaya benzeyen bir oyun.
Bu sefer de ben de bunları bekliyorum.
Evet. Bu, bu senin kartı.
Dur.
Bu da benim kartım. Şimdi e, kart çıktı. Kalbi koydum. E, Buse iki yer kapattı. Bakıyoruz.
Evet.
Aa, bende de köpek vardı. Ben söylemediğim için ben alamadım. Solcan geri gidiyor.
Çünkü sen arkadaşlarla konuşuyordun.
O şeyi de gösterelim. Bu
Ar-
Hı hı. Çıkan taşları üstündeki delikten geri atıyoruz. Oyun dağılmıyor bunun için.
Arkadaşlar bakın şimdi şöyle şöyle taşlar düştü.
Hiç sorun değil. Bunların hepsini atarak göster arkadaşlara.
Arkadaşlar kendi köpek vardı.
Teşekkür ederim. Köpeği koyayım.
Arkadaşlar böyle bir makine var. İçin şöyle delikler var. Onları şuradan atabiliyorsunuz.
Tamam, süper. Oyunumuza devam edebiliriz. Şimdi tavşan ve
Top.
baykuş.
Arkadaşlar.
İki baykuş.
Yok.
İkisi de yok. Devam ediyoruz. Bakalım kim kazanacak bu oyunu? Ağaç ve uçurtma. Uçurtmayı aldım. Dörtlü yaptım. Peki Buse, oyunu zorlaştırmak için aynı anda iki kartla oynamak mümkün mü?
Mümkün. Kuş.
Kuşun var, kuşu koydun. Mesela bir yeşil, bir kırmızı kart açıp oynayabilir.
Arkadaşlar bu sırada bir şey diyebilir miyim? Böyle de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz.
Evet, hepsini doldurmak zorunda değilsiniz. İsterseniz sadece şu ortayı tamamlayan kazanır. Yana doğru ya da çapraz kazanır gibi kurallar konabilir oyuna.
Top.
Ağaç, top dedim ama Buse daha önce top dediği için ben topu alamadım.
Ben dedim önce.
Devam edelim. Sol başla.
Pasta.
Oo, Buse hızlandı. Buse'nin iki tane kaldı.
Üç.
Gülücük, üç, gülücük, kedi ve tren.
Üç.
Evet, devam, bende yok. Hayalet çıktı. Uçurtma çıktı, bende yok. Okey. Ve uçurtma.
Tren.
Evet. Buse ikiye indi. Beklemeye devam. Elma. Da ben şunu size doğru çevireyim. Sanki siz oynuyormuşsunuz gibi olsun.
Bir de, bir de arkadaşlara kart açarım.
Evet.
Onları onun için de koyarım.
Ha, şu an onu ekleyelim. Hani normalde baştan yapacaktık ama şimdi ekleyelim. Onlar da öyle oyuna katılsınlar. Baştan çekmeyelim. Bundan sonra bu da sizin kartınız olsun. Ha, güzel fikir.
Elma var arkadaşlar da.
Aferin, iyi fikir. Arkadaşlarımızın elmasını ekledim.
Kedi.
Onlar seslenemeyecek ama. O kedi.
Ben onlar yerine bağırırım.
Tamam. Kedi yok.
Yok.
Balık onlarda yok. Bende balık var. Onu, balığımı lütfen alayım.
Aa. <laughs> Geldiğimiz balık bu.
Tamam. Sopa.
Güneş.
Evet. Güneşi arkadaşlarımız aldı. Top. O mu önce dedi?
Evet. Ve diyemedim.
Ben diyemeden siz dediniz. Top size gitti. Peki.
Bu sırada ben de karnımı düzelteyim.
Oyuna geç girdiler ama hızlı başladılar. Ha.
Üf baba onun baştan yok.
Kalp kalp. Bende yok.
Bende de yok.
Kimsede kalp yok.
Elma.
Kahve.
Okey.
Yok.
Devam. Top. Bende var. Evet.
Yıldız.
Yıldız da var. Ben de ayakkabı bekliyorum. Gülücük ya da ayakkabı. Den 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 den. Baba kazandı.
Hayır. Benim.
Ayakkabı dedik.
Bu oyunun kazanmasına izin veremem.
<laughs> Seni Buse seni. Hadi bir şans daha vereyim. Gülücük ve Buse kazandı.
Bir
Evet.
Elini kazanamam.
Tamam. Şimdi oyunla ilgili kısa bilgi ver arkadaşlarımıza.
İstemiyorum.
Çok uzatmayalım. Ee,
Arkadaşlar videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
alsınlar mı sence bu oyunu? Güzel mi?
Evet. Çok güzel.
Eğlenceli mi?
Evet.
Çok güzel.
Bay bay.
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere.